Gözlerini düşünüyorum. O içinde kaybolup gittiğim, o ilk kalbimden vurulduğum gözlerini sanki ucu bucağı olmayan, alabildiğine engin, alabildiğine derin bir denize dalmak gibi. Öyle kaybolup gidiyorum gözlerinde, sanki ölüp de yeniden doğmak gibi, hani boğulsam sularında gam çekmeyecek gibi, gam çekmeyecek gibi. Gülüşünü düşünüyorum, o gamzeli tebessümünü, o utangaç ve aziz bakışını, sanki çok ağlamışım da hıçkırıklar düğümlemiş boğazımı, damla damla teselli eder gibi öyle düşüyorsun yüreğime, şefkat dolu yüreğinle sarıp kuşatıyor tüm bedenimi. İşte öyle hesapsızca düşünmeden hiçbir şeyi, yüreğim dolu dizgin seviyorum işte seni, seni. Sevdiğim hüznüm, kederim, o hiç dokunamadığım ellerini seviyorum senin. Hani ellerim üşümüş de ellerini arıyor sanki ellerim. Dokunsam parmaklarına sanki cehennem yıkılacak üstüme. Sanki bir ömür sana mühürlenmiş yüreğim. Öyle masum ve temiz, öyle günahsız seviyorum, seviyorum. Yarim sesin düşüyor gönlüme, hani çok susarsın da yakıp kavurur o susuzluk insanı. İşte öylece susuyorum sesine, öyle bir seslen ki bana, yüreğime değsin yüreğin. Zaman ve mesafeler utansın, imkansızlıklar, çaresizlikler çekilsin yollarımızdan, yollarımızdan.
Susarak seviyorum seni, sanki mecali kalmayan bir kötürüm gibi yıllardır öylece gönlüme düşmeni beklemişim. Sanki öylece ansızın fark etmeden hiçbir şeyi usulca ve sessizce sana tutulmuş, vurulmuş yüreğim, vurulmuş yüreğim. Yüzüme gülmeyen mısralar, mısralar. Mühürlenmiş yüreğime, mühürlenmiş yüreğime. Teşekkürler.